Ne yapıp edip amcayı yanıma çekmek zorundayım.
Efendim? Tamam. Köksal'ın evinin önüne diktiğimiz adam aradı.
Sevda eve dönmüş mü?
Dönmüş ama
Ne ama? Söyle.
Ali ile dönmüş. Birlikte eve girmişler.
Lan! Hemen harekete geçmemiz lazım, hemen!
Ne o Uygar? Ateş almışsın gene. Hayırdır?
Ali Sevda'nın evine gitmiş amca.
Sana ne? Gitmişse gitmiş. Sana ne? Sen hala onları mı takip ettiriyorsun? Ben sana ne anlattım?
Amca, Sevda'yı o herifle düşününce ben nefes alamıyorum. Ya boğuluyorum, anlamıyor musun? Boğuluyorum. Ya ben o herifi öldüreceğim ya da o beni. Bu işin başka çıkar yolu yok.